Hello canlarım, bugün sizlerle birlikte yine güzel bir video ile karşınızdayız. Yine Brawl Stars. Başlayalım. Abi, o iki tane Super Ranger Brock var orada. Yenilebiliriz. Ben niye buna girmişim bu arada onu bile bilmiyorum ama neyse. Çok benim için sıkıntı olmaz. Ranger Brock'lar, yani Brock'lar bir şey yapamaz diye düşünüyorum bana. Hadi öl. Ya. Vazgeçim yaparmış. Yaparmış. Belki yeneriz. Yeniliyoruz be kanka. Tamam. Şöyle öldürdüm. Yardım et. Aha dört canım. Of.
Ölmüyor bu çocuk ya. Gel lan buraya bebe. Öldü zaten geç. Gel lan abine. Gel lan abine. Hadi lan. Öl. Sen yardım edin. Hadi lan. Aman. Neyse. Hmm. Oğlum ben açıyorum. Yenileri geliyor. Yarım saattir bunları açıyorum.
Diving dynamite!
Güzel. elli.
Sleeping with the fishes.
Seçelim bakalım kralımıza. Kralımla iyi sana korkuyu saldım. Ben hiç korkmadım. Çünkü bebelak değildim. Çünkü kraldım. Şimdi ben bunların hepsini almaz mıyım? Alırım. Birinci olur muyum? Olurum. Şimdi buradan bir tane öküz bul geliyor. <laughs> Pardon. <laughs> Öküz. E, e, bu ne lan? Ha, Rosa Rosa. O kadar bot gibi konuşuyorum ki şu an. Yani Rosa'ya öküz bul dedim. Zaten sen öldün de. Bebelak. Öküz. Puf. Uf. Gel lan buraya bebelak çocuk devam üstü. Ölmem ki ben buna. Amına. Çok kötü öldük. Üçüncüyüz, tamam. Tamam. Gizemli. Hmm. Neyse. <coughs> Kuravama düşmana korkuyu saldım. Ben hiç korkmadım çünkü kraldım. Abelau, abelau, abelau. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Son iki, üç, dört.
Tutturu. Aynen kanka, ben oradayım. Kanks. Aynen kanka. Onunla düşmana korkuyu saldım ama ben hiç korkmadım. Çünkü kraldım. Çok korkuyorum kanka. Ama öldüm kanka. Kanka annen kanka.
Time to make a
Time to make a splash. Ne diyor lan? Ne anlatıyorum ya abla, gözünü seveyim be dayı. Ruhuma düşmana korkuyu saldım. Ben hiç korkmadım.
Another day, life saved.
Çünkü kraldım. Gel lan buraya bebelak. Birinci seviyesin. Sana öleceğimi sanıyorsan daha çok düşünmen lazım kanka. Of. Oha. Yine bug'a girdim. Bak sayesinde kurtuldum bu arada. Fark ettiniz mi? Elim çıktı ya, o yüzden. Bug olmasaydı. Ölüyorum. Ruhuma düşmana korkuyu saldım. Ben hiç korkmadım çünkü kraldım. Yo bak şuradaki yükler var ya. Seni var ya.
Certified lifesaver.
İlk önce şunu bir alamam, alamadım.
Stupid suit.
Grubum düşmana korkuyu saldım ama ben hiç korkmadım çünkü kraldım bebeğim. Gel hadi bebelak.
Lifesaver.
Ölüyordum ya. Ama ölmedim, önemli olan bu. Çünkü Vesterli olur, neden olmasın. Oh man, sakin. Man. Oh man. You okay man? Okay, okay, okay. Kuralına düşmana korku.
Arkadaşlar, yüzümü göstererek video çekmemi istiyorsanız yüz abone yapın. Zaten vücudumu gösterdim. Yani vücudum dediğim çıplak bir şekilde değil ama şey, yüzüm hariç şey
Adios, amigo.
hmm, kamerayla şeyim Aba ölüyor ama öldüm.
I'm gonna have to write.
Neyse. It's a right lightsabers. Bu ne? Arkadaşlar, hepinize görüşürüz.